Oh, the night is my world. City lights, painted girl. In the day.
Vay. Çocuk.
Bir dakika kaçılır
Ay. Çocuk.
Abla bıraksana.
Abla bıraksana.
Bırak. Aa.
Bırak.
Oğlum ananı satayım Muhittin abi. Bir şey soracaktım da. Bir şey sorabilir miyim?
Lan sus.
Bir şey sorabilir miyim?
Lan ne diyorsun?
Evet.
Lan niye
Tamam, yürü nikah dairesine, düş önüme. Arabaya bin, çok tehlikeliyiz, 10 kişiyiz burada.
Uzaklaş benden.
Arabaya bin diyorum.
Bas git lan.
O karı bu arabaya binecek.
Çocuğu saklayın.
Bu çocuğun anası kim? Babası benim de anası kim bunun?
Sen babam değilsin.
Hadi bak.
Sen bana bir söylesene.
Uyanmış,
Sen bana şey desene. Sen kimsin desene bana.
Sen kimsin?
Babayım. Each day I grow some more.
Oğlum çocuk katili yaptırma, rahat dur bak bebe. Gel bakayım, şunu al bakayım sana bak. Şunu al bakayım bak, bu çok güzel bir şey, tamam mı? Bu oyuncak su tabancası bu. Vay. Vay. Şimdi şu amcana sık bakayım bir tane şu amcaya. Sık bakayım şu amcaya. Kimdensin?
Yolu aç.
Nasıl kimdenim?
Kimdensin sen?
Şu an bu arabada olduğuma göre.
Sen götüne sokarım o arabayı sana.
Dur bir saniye.
Devam et. Devam et.
Ya memurum. Yeter ha, yeter ha, yeter ha, yeter, yeter, yeter. Yeter, yeter, yeter artık, yeter artık. Bu daha bir başlangıç, anlatabiliyor muyum ben? Arkadaşlar, Arkadaşlar, X pozisyonu dağılın.
Ahmet lan.
Oh, Allah Allah Allah. Aa, araba çalışmıyor. Allah.
Anlayın onu.
Allah'ını satayım. Gözleri kötü. Homie biz Crips değiliz. Homie biz Crips değiliz. Homie biz Crips değiliz. Lan ne oluyor lan? Nigga atla, bize sıktılar. Nigga zencim. Zenci.
Bro.
Bize sıktılar. Bin şu arabaya.
Bize de sıktılar.
Tamam bin homie, bedelini ödeteceğiz. Bin.
Silah yok neyle de.
Bende var homie, bin.
Sen gel.
Abi, bir kişi de var ama ne yapacağız?
Tamam.
Ya sen gel, gel,
tamam oğlum, onu üstüne koşarız gel. Nerede o adam da mı sizden? Şu da mı sizden?
Ha şu Asya da bizden. Bize hepsi sıktı.
Tamam vuracağız homie. Atla homie.
Bize var ya şey, bize şehir düşman.
Atla homie. Size niye şehir düşman?
Şehrin amına koyayım.
Bize şehir düşman direkt. Biz herkese sataştık. Biz de vurdular.
Tamam homie, bakalım bir saniye.
Yok. Aa bu şey abileri bu. Bu
babası al
lan lan
babaları bu
dur.
Lan in lan.
Sık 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 vur vur vur.
Lan sık lan sık.
Oğlum bu silah uçuyor lan.
Ben öldüm, ben öldüm.
Araba gitmiyor. <laughs> Araba gitmiyor.
Araba gitti. <laughs> Araba gitmiyor. Senin lanet olsun. Senin lanet olası. Senin lanet pislik. He. Lanet kıçında kafanı yer değiştirmemi ister misin?
<laughs>
Omi sen dayan Omi.
Kapı açık tamam, aldık arabayı, aldık arabayı.
At çabuk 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 çabuk.
Yüksek sesle bizi kaçın.
Free.
Lan arabayı getirin lan. Benim arabayı çaldılar.
Bin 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 bin. Bin bin.
Omi.
Ses ses ses.
Ver müzik ver. Burası müziği ver. Düştü adam düştü.
Ananı sikeyim.
Omi.
Öbürünü al, öbürünü al.
Alıyorum dur.
Kemeri takmayı unutmuşum.
Nasıl bu?
Sizlere destek yapmaya niyetliyiz. Bilginiz olsun. Ha bu arada ruhsatınız da bizden.
Gelsene oğlum buraya.
Bilginiz olsun. Aynen.
Beni bırak.
Sen ne yapıyorsun?
Beni bırak.
Oğlum gel buraya.
Ne yapıyorsun sen?
Ya oğlum niye atmıyorsun?
Sen bizi vurdun. Senin adamın bizi vurdu. Biz de seni vuracağız.
Sen ne yapıyorsun şu an?
Konuşma lan.
Mı alıyorsun?
Konuşma lan. Omi biraz ağır.
Oh. Okey.
Tamam Omi, attım adamı aşağı.
Okey.
Ajan. Ajan gözler çok kötü. Silah mı çıkardı o?
Admin mi geldi lan?
Ajan gözler çok kötü.
Alo.
Homie gel, homie gel, dostum gel, dostum
Gel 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 gel.
Şişi.
Bunlar bizim düşmanımız. Bunların ama silahı var. Hepsinin silahı var.
Yok nasıl vuracağız kanka?
Tamam, Kaslarını kullanın.
Oğlum siz niye konuşmuyorsunuz lan? Alo.
Konuşuyorum, duymuyor musun?
Ha dostum, bizim yardıma ihtiyacımız var. İki tane yavşak arıyoruz. Aynı sana benziyor. Ha?
Ben
Nasılsın yenge?
Ses. Ne oluyor?
Sakin ol.
Nasılsın yenge? Sakin ol, sakin ol.
Kötü oldum bir de yaklaşınca fazla. Yok bir şey yok.
Z'nin selamı var.
Ya hayır.
Oh. Oh, dayanamıyorum. O ne yapıyorsun Omi, ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Ne oluyor burada, ne oluyor? Hayır.
Allah belanı.
Siz?
Of.
Of. Dostum. Araba benim dostum.
Bu adamın silahçısı burası. Adamın müşteri nasıl girecek içeri?
Arabamı işedim.
Sidik koktu amına.
Sana ne amına koyayım? Benim arabam, istersem sıçarım.
Başka yere git, başka yere.
Aha buraya da sıçarım böyle. Daha böyle.
Allah be. Oh. Oh.
Öldürdü amına.
Zisettir bu şehrin sefiridir.
Ha, 50 dolar.
50 mi?
Tabi ruhsat musat her şey senin üstüne.
Tamam, hemen veriyorum o zaman.
Para ver.
Roleplay dışında diyeceğim de para nasıl veriliyor ya?
Para ver. Slash para hep ver. OC konuşuyorum. Slash para ver. ID 261, miktar 50. OC konuşuyorum kardeşim. Cash CAŞ bak OC gösteriyorum. Kanka siktir et sen bana para mara gönder.
Sen direkt bana arabayı beleşer.
Yok yok, şimdi bak vermiş gibi yapıyoruz, tamam mı?
Teneke zaten.
Öyle devam edelim.
Tamam.
Gel gel gel.
Tamam. No.
Abi teşekkür ederim 50 dolar için.
Notere gidelim.
<laughs> Ha, dolandırıldın.
Rica ederim.
O araba çalıntıydı.
Lan.
Bas lan Omi.
Run.